Türkçe Edebiyat Podcastleri arasında içeriği ve formatıyla ilk olma özelliği taşıyan Edebi Podcast'in yeni bölümünden merhaba, ben Evren Soyuçok. Her bölümde konuğuma 3 farklı edebiyatçının edebiyata dair görüşlerini aktarıp kendisinden bu görüşleri yorumlamasını isteyeceğim. Podcast'in ikinci yarısında ise konuğum yine bir edebiyatçıdan alıntıladığım soruyu yanıtlayacak. Bu bölümde Melih Cevdet Anday, Semih Gümüş ve Arif Ay'ın görüşleri masaya yatırılacak. Konuğum yazar ve şair Doktor Hilal Karahan. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hilal Hanım, görüşlerini aktaracağım ilk isim Arif Ay. Ay, Osman Özbahçe'nin Yaşayan Edebiyat için kendisiyle yaptığı söyleşide Türk Edebiyatı'ndaki eleştiri kültürünü şu ifadelerle değerlendiriyor. Bizde eleştiri adı altında yapılanların çoğu dalaşmaktan, kıskançlıktan, çekememezlikten, ayak oyunlarından, başarıyı gölgelemekten, hizip oluşturmaktan, ideolojik körlükten başka bir şey değildir.
Bakın, Ziya Paşa'nın çok sevdiğim bir sözü var. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz diyor. Siz iyi bir şairin çıkıp da ortalığı fitne fesatla doldurduğunu gördünüz mü hiç? Basiretsiz, atıl manifestolar yazdığını, sonra hiç yazmamış gibi bunları yalanladığını gördünüz mü? Başkalarını küçümseyerek, editörlüğünü yaptığı yıllığı almayarak, yok sayarak kendini var kılmaya çalıştığını gördünüz mü? Başkaları hakkında yazdığınız yazılarda illaki düşman ilan ettiklerine laf çaktığını gördünüz mü? Siz iyi bir şairin şiirinden hariç bir şeyle anıldığını duydunuz mu hiç? Bildiğiniz gibi Feministanbul Kadın Şiiri Festivali'ni düzenliyoruz. Bu yıl 5. yıl olacak. Temamız kadın, kadın sorunları, kadının her türlü halleri. Kadın temalı şiirleriyle dünyanın her yerinden şairler katılıyor ve antolojileri hazırlıyoruz. Benim için kadın sorunları her gün somut olarak birebir karşılaştığım, yaşadığım sorunlar. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı olmam sebebiyle kadınlarla birlikte çalışıyorum. Onların nedenle güçlü varlıklar olduğunu her gün şahit oluyorum. Bu nedenle böyle bir çaba içindeyim. Şiirin gücüyle toplumsal bir bilinç oluşturmak için, kadın şiirleri yazdırıp meydanlarda okutmak için. Antolojinin ve şiirlerin yanı sıra toplumu etkilemiş ve etkilemekte olan güçlü kadınlara her yıl onur ödülü veriyoruz. Bir önceki sene ödül alan, bir sonraki sene ödül alanı el veriyor, nöbeti devretiyor. Bunu çok önemsiyoruz. Kartal Belediyesi'ne sevgili başkanımız Gökhan Yüksel'e ve ekibine bizlere bu konuda desteği için çok çok teşekkür ediyoruz. Oysa bu 5 yıllık süreçte o kadar tepki çekti ki festivalimiz, aklınız hayaliniz durur. Cinsiyetçilikten dem vuranlar, ırkçılıkla suçlayanlar, kadın şair erkek şair ayrımı yapanlar, ödül verdiğimiz o onurlu kadınları suçlayanlar. Nedir bu düşmanlık? Nedir bu çekememezlik? Allah Allah! Bir türlü Toplumda pozitif bir etki yaratmak illaki negativitenin dikkatini de çekmek anlamına mı geliyor? Ne kadar pozitifseniz o kadar da negatif tepki mi yaratıyorsunuz? Oysa kişiler bazında değil de metinler bazında hareket etmeli diye düşünüyoruz. Kadın, erkek, LGBT, dindar, deist, ateist, şiiri iyi olan herkes kendine milenyumda yer açacaktır. Çünkü milenyum anlayışı diyalektiktir, özdeşimleyim içerir. Türler arası ve metinler arası geçişlerle zenginleşmiş bir çeşitlilik sepetidir. Düşünün, Çarlık Rusyası'nda bazı eleştirmenler Lermontov ve Pushkin'i görmezden geliyor, şair yok diye hayıflanıyorlardı. Allah aşkına neyi değiştirebildiler? Kötü niyet körlüktür, basiretsizliktir. Hasırlığın sözüyle hareket etmeli şeylere dönelim. Ben de diyorum ki metinlere dönelim, şiire dönelim. Niye? Çünkü milenyum biziz. Milenyum bizim.
Melih Cevdet Anday, Refik Durbaş'ın 25 Aralık 1989 tarihli Cumhuriyet Gazetesi için kendisiyle yaptığı söyleşide şiire ve düz yazıya dair şunları söylüyor. Ne şiirden düz yazı çıkar ne de düz yazıdan şiir. İlkel toplum insanı yazıyı bilmediği için düz yazı ile düşünmüyordu. Onun düşün yapısı büyüseldi. Demek şiirdi. Düz yazı vahşilikten uygarlığa geçildiğinde ortaya çıktı ve sözün büyüsünü yok etti. Mutlu insanı ilkel toplumda aramaya çıkan Rousseau, gerçekte şiirin savunusunu üstlenmiş olan bir Don Kişot'tur ve her ozan bu yüzden ikide bir yer değirmenlerine saldırır. Yazısız toplum ozanın altın çağıdır.
Şimdi burada düz yazı ve şiir ayrımına mı girmek lazım? Yoksa modernle yabanıl toplumun algı yapısına mı girmek lazım? Önce ona karar vermek lazım. Jakobson'ın dil söz ayrımından başlamak daha kapsayıcı olur kanısındayım. Şöyle ki, dil sonuçta büyük bir ağ, bir sistemdir. Anlaşmanın temel kuralıdır. Her dil, her dil sistemi nesneleri başka bir sözcükle çağırır. Örneğin hepimiz masayı biliyoruz bir nesne olarak. Ama İngilizler ona başka, Almanlar başka bir sözcük atfediyorlar. Yani bir sözcüğün anlamının sabitlenmesi durumunda ancak iletişim gerçekleşebiliyor. Öte yandan dil söz ayrımı yapar Jakobson. Dil bütün bir sistemdir, söz ise bu dilin bireysel kullanımıdır. Yazının kullanılması insan uygarlığında başka bir boyuttur. Zira yazı tarihten biliyoruz ki stok sayımı yapmak ihtiyacından türemiştir. İlk yazılı kayıt sistemleri tamamen matematiksel zorunluluklardan doğmuştur. İnsanlık tarihi açısından da yaklaşık 3 milyon yıllık insan tarihinin son 20 bin yılını kapsar. Bizim bildiğimiz yazı çok çok yeni bir araçtır. Ondan önceki yüz binlerce yıl boyunca insanlar dille ne yapıyorlardı peki? Antropolojiden biliyoruz ki bu insanlar da konuşuyorlardı. Fakat Kayıt sistemleri başkaydı. Mesela İnkaların tamamen ip üzerine atılan düğümlerle yaptıkları kayıtlar vardır. Şimdi işte o ip üzerine atılan düğümlerle yazı da yazdıkları anlaşıldı ki hala bunu deşifre etmeye çalışıyorlar. Modern düşünce ile Levi Strauss'un adlandırdığı gibi yabanıl düşünce farklı anlamlandırma sistemleri kullanır. Basit bir örnek vereyim. Bizim bugün şimşek diye adlandırdığımız veya şimşek sözcüğüyle karşılaştığımız doğa olayına yerliler göğün tüylü yılanı diyorlardı. Ne kadar imgesel değil mi? Çünkü tabiat içinde yaşayan bir yerli metaforlar ve benzetmelerle konuşuyordu. Sıradan günlük yaşamında gördüğü bir şeyi, yani yılan şeklini gökyüzünde de gördüğünde ikisi arasında bir alaka, ilişki kurarak anlatıyordu. Yazı ile uygarlık ilişkisi birbirini tamamlayan, dönüştüren bir ilişkidir. Öte yandan yazı şahsiliği de siler, İletişim işlevini mekanizmanın kurallarına bağlar. Böylece hayal gücünü somutlama, kısıtlama ihtiyacı ortaya çıkar. Standartlaştırma talep eder. Bir insanın dili farklı anlamlandırma sistemlerini kullanması birini geri yani yabanıl, diğerini ise ileri yani uygar kılmaz. İşte şiir burada devreye girer. Çünkü şiir dilden bile önce vardır. Unutmayalım ki binlerce yıl boyunca insanlık hikaye, destan anlatma, eğitim verme, müzik yapma için şiir formunu kullandı. Homeros destanları tarihsel bir olayı anlatsa da sonuçta şiir formlarıydı. Düz yazı, şiirin kısıtlanması, çoğul anlamlılık özelliğini budamak ve standartlaştırmakla başladı. Böylece dilin varlığı, varoluşu karşılaması, anlamlandırması, imge kullanımından dil kalıplarını kullanmaya yöneldi. Bir yerlinin metaforlar, benzetmelerle yüklü dil kullanımı, yani bunun etkinliği, modern insanın sınırlı bir hayal gücü ve dil standartları kullanma zorunluluğu nedeniyle son derece kısıtlıdır. Sadece bildirişim, iletişim etkinliğiyle sınırlıdır. Dünyanın büyü bozumuna uğraması hepimize bir yoksulluk, sınırlılık getirdi. Şiiri hala düz yazı karşısında üstün kılan da şiirin dilin standart iletişim işlevinden ve kullanımından azade olmasıdır.
Okumak ve Yazmak adlı eserinde Semih Gümüş, roman, şiir ve öykü türlerini sözcüklere değer katmaları açısından şu cümlelerle karşılaştırıyor. Roman okuyarak sözcüklerin değeri öğrenilmez. Bu kadar kesin söyleyelim mi bunu? Bana kalırsa kuşku duymadan. Önce şiir, sonra öykü öğretir sözcüklerin değerini.
Ay işte kesinlikle katıldığım bir tespit bu. Düz yazının söz dizimi sözcük seçimiyle şiirinki elbette farklıdır. Jacobson'ın bir tablo olarak ifade ettiği gibi temel farklılık sözcüklerin sessel farklılığından çok tümde içinde kazandığı anlamlardır. Bunu da en büyük silahımız imgeyle sağlıyoruz. Roman ya da düz yazının imgeyle işi çok fazla yoktur. Çünkü okurla direkt ilişki kurar. Zihin ve düşünce seviyesinde kalır, anlaşılır, anlatılır. Betimlemeler aslı gibidir, kesindir, keskindir. Sözcük oyunlarına ya da Attila İlhan'ın keskin, kesik birer kol gibi yalnızlık dizesindeki gibi sinematografik imgeleri ya da bu tarz benzetmelere çok fazla ihtiyaç yoktur. Çünkü tümde içinde yerleştirilmiş sözcükler genellikle ilk anlamında kullanılır. Şiirin tersine düz yazı metin içindeki boşlukları gereksinmez. Hasbelkader oluşmuş boşluklarda ise zihin metni okumaya devam etmez. Oysa modern şiir için imge olmazsa olmaz bir gereksinimdir, esansiyeldir. Şiirde imgeyi yaratabilmek için düz yazıdan farklı olarak sadece dil vasıtalarının kullanılması da yetmez. Şair ve öteki arasında yürüyen, şiirsel bir ritmi ve musikiyi sağlayan başka parametreler de gerekir. Bu parametreleri büyük bir tüm kümenin elemanları kabul edelim. Bu elemanlar somut bir alt kümenin, mesela biçem, harfler, sözcükler, dizelerin yapısı, dize kırılmaları, göstergeler, aliterasyon, asonans, anafora, epistrofi, epanalepsis, ünlü ümsüz uyumları, iç dış uyaklar, açık kapalı biten heceler, ulamalar ve benzeri gibi toplanabileceği gibi soyut bir alt kümenin, örneğin imge, simge, mit, benzetme, çağrışım, eğretileme, değişmece, söz sanatları, şiirsel zeka, şiirsel mantık, şiirsel anlam, çok anlamlılık, düzyen anlam, anlam kırılmaları, anlam kaymaları, anlamsızlık gibi elemanları da olabilirler. Ayrıca bu iki alt kümenin kesişim kümesi olan bir alana da poetikayı, imgeyi ve biçimi belirleyen diğer tüm parametreler, örneğin tarih, toplum, ahlak, felsefe, sanat, genetik, kişilik yapısı, bilinç düzeyi, yaşam biçimi, ideoloji, ekonomi, düşünceler, sezgiler, algılar, duyumlar, duygular, tasarılar, izlenimler, çağrışımlar, halüsinasyonlar, düş gücü, anılar, sanrılar, ego, süperego gibi geniş bir bilinçaltı çöplüğü gibi hepsi yerleştirilebilir. Sonuçta şiirde imge ile sözün bütün imkanlarından yararlanırsınız ve dilin sınırlarını zorlayarak benim sözcük üstü diye tabir ettiğim bir alana girersiniz. Ki burası düşüncenin de üzerinde tahayyülün sınırlarını belirleyen bir hazinedir. Algıyla idrakin arasına uzanır ve insanı bilinçaltı çöplüğünden arınmış bir öz kıymetle eğitir. Şiirde imge kişiseldir. Bu nedenle imgeyi kuran sözcüklerin dize içinde kazandığı anlamlar da imgenin her insanda yarattığı yankılar da farklıdır.
İmge, okuma, algı, idrak, tahayyül ekseninde bir ışın dalgası gibi hareket ederken zihnimizi de aydınlatır. Üstelik bunu da sadece o anı tespit ederek yapar. Hiçbir şey söylemeden yapar. Hiçbir şey anlamadan yapar, anlatmadan yapar. Şiirin anlatma yükümlülüğü yoktur çünkü. Şiir için anlam bulutsu bir şeydir, uçucudur. Siz onu bir an için sezer gibi olursunuz, sonra geçer. Oysa onun geride bıraktığı boşlukta zihin metni okumaya devam eder. Hatta her okuyuşta yeniden bozar ve yeniden yaratır. Şiirde imge diyalektiktir. Şairin hangi benleri ve öteki arasında olduğu gibi şiirle okur arasında da gidip gelen diyalektik bir idrak sürecidir. Bu nedenle şairle şiir arasında olduğu kadar şiirle okuyan arasında da kurgulanır. İmgenin bu diyalektik yapısı gereği şiirde sözcükler direkt değil, dolaylı bir anlam kazanır. Ya da her okuyan için okundukça yeniden anlamlandırılır. Bunu ben Şiir ve Kuantum kitabında bir kavramak düzeniyle açıklamıştım. Yani şiirde diyalektik imge ve kavramak düzeni, okuma, algılama, anlama, idrak, imgelem, iç ve kan diye. Lütfen merak edenler Şiir ve Kuantum kitabını bulup bunu okusunlar. İmgenin bu kompakt, şahsi, indirekt ve diyalektik yapısına ötürü, örneğin 100 sayfalık bir romanda anlattığınız bir şeyi 20 dizelik bir şiirle daha etkili bir biçimde aktarabilirsiniz. Üstelik o kısa sürede okurun daha derinden yaşamasını hissetmesini de sağlayabilirsiniz. Fakat bir meta olarak 1000 sayfalık bir roman diyelim ki 100 liraya satarken 64 sayfalık bir şiir kitabını 10 liraya satmakta zorlanırsınız. İşte şiirin bu metalaşmaya, bu endüstrileşmeye direnişi elbette ki tüccarlar için sinir bozucu bir şeydir. Anlayabiliyorum bunu. Roman etrafına kurulan muazzam bir kültür endüstrisi, devasa bir ticaret ağı var. Oysa şair bu anlamda sistemin içinde akışı bozan, işleri çetrefil haline getiren bir varlık. Ve tür olarak da şiir, insan zihnini her zaman zapturapt altına alan, doğası gereği almak zorunda olan dilin içine oyar. Sistemde hep bir parazit yaratır. Kontrol edilemez çünkü. Sürekli standartlardan saparak insan zihnini sarsar. O yüzden de niteliği ne olursa olsun sistem için şiir ve şair hep bir sorundur. Don Kişot gibi tek başına bile olsa, hayali bile olsa yel değirmenleriyle ve devlerle savaşır. Dünyayı ve doğayı ele geçirmeye çalışan, bunun için de dil ve yazı aracılığıyla tahakküm ve hegemonya kuran her türlü iktidarın çorbasında bir sinek gibidir şair. Öte yandan da özgürleşme, sürüden ayrılma yoludur. Artık kim ne derse.
Hilal Hanım, hangi ismin sorusunu cevaplamak istersiniz? Abdullah Uçman, Doğan Hızlan, Fatma Barbarosoğlu.
Doğan Hızlan Bey'i cevaplamak isterim.
Doğan Hızlan, Alaaddin Karaca'nın Yaşayan Edebiyat için kendisiyle yaptığı söyleşide şöyle soruyor. Yazmak bir risktir. Hele eleştiri riskin daha da büyüğüdür. Kendi kuşağınızın edebi yetişme koşullarını, hayatıyla yazmanın çakıştığı noktaları yakından takip etmiş olursunuz. Özellikle kuşağınızın edebi malzemesi, okudukları, etkilendikleri sizin tarafınızdan birebir bilinir. Bunun riskleri kendi kuşağınızı biraz fazla övmeye yol açabilir. Belki bir açıdan onları çok överek kendinizi de övmüş olur musunuz?
Doğru bir gözlem bu. İçinde haklılıklar ve uyarılar içeren bir gözlem Doğan Bey'inki. Çünkü her kuşak biraz da kendi kuşağındakilere bakarak hizalanır. Ama edebiyat, özellikle de şiir, belli bir gelenek zinciri içinde okunmazsa eğer, geçmişin ve bugün ustalarıyla ilişkisi kurulmazsa biraz havada da kalır. Hiçbirimiz hüdayi nabit değiliz çünkü. Hepimiz başka şairleri okuyarak şair oluyoruz. Bizden öncekileri iyi analiz etmezsek şiir sanatını ileri taşımamız, kalıcı etki bırakmamız da zor olur diye düşünüyorum.
Edebiyata dair tartışmalı görüşlerin yaşayan edebiyatçılar tarafından tekrar ele alındığı edebi podcast burada sona erdi. Hilal Karahan'ın biyografisine, eserleriyle ilgili bilgilere, bu bölümde alıntılanan görüşlerin kaynaklarına podcast'in açıklama kısmından ve edebi.blog'dan ulaşabilirsiniz. Edebi Podcast ile ilgili görüş, öneri ve eleştirilerinizi editör@edebi.blog adresinden iletebilirsiniz. 2 haftada bir yayımlanan Edebi Podcast'in yeni bölümlerinde görüşmek dileğiyle.